Aa, ağaçlar devrilmiş bak. Aa, köpek varsa sarmasın. Ben şöyle bekleyeyim de şimdi durduk yere ısırmasın, bunu ısırır mısırı. Sarar marar durduk yere valla. Biz onlarla uğraşmayalım. İnşallah maşallah. Yavaştan bak. Hadi geç yavaştan Allah bak. Onun köpek sesi geliyor. Neyse ben şuraya gireceğim lan. Yeni yaptılar şu arayı da. Oğlum. Lan vallahi korka korka gidiyorum ama sarma ha. Umarım başımıza bir şey gelmez. Hiç. Hiç bakmaz bakmaz. Salak bunlar. Müzik keyfimiz var. Bak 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 bak. Ana.